Uzay ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyiciler. Haftanın ilk gününde güne dair önemli gelişmelerle sizlerle olacağız. Hemen haber başlıklarımızı aktaralım. Neler var önemli başlıklarda? Doğu Akdeniz gelişmelerinin ele alınacağı kritik Avrupa Zirvesi yarın yapılıyor. Zirve öncesi Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya Başbakanı Merkel ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'le görüşmeler gerçekleştirecek. Gündemdeki diğer konu Yunan gazetesinin Erdoğan'a hakaret yazıları. Yunan gazetesi hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan suç duyurusunda bulundu. Detayları aktaracağız. Azerbaycan ve Ermenistan arasında tansiyon bir kez daha yükseldi. Azerbaycan ordusu Ermenistan'a ait insansız hava aracını düşürdü. Ermenistan ise Tovoz bölgesinde ateşkesi ihlal etti. Açılan ateş sonucu Azerbaycan'dan bir asker şehit oldu. Ve ilk ders zili pandemi tedbirleri altında okul öncesi ve birinci sınıflar bugün sabah saatlerinde ders başı yaptı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk okulların açılmasına sayılı saatler kala velilerle sosyal medyada buluştu. Neler konuştu detayları aktaracağız. Türkiye'de salgında son duruma bakalım. Can kaybı 60'ın üzerinde seyretse de ağır hasta sayısında düşüş var salgın nedeniyle. 61 kişi daha hayatını kaybetti. 1519 kişiye hastalık tanısı konuldu. Bu arada 104 yaşındaki bir kadın koronavirüsteki mücadelesinde kazançlı çıktı. Detayları getireceğiz. Efendim haber başlıkları bu şekildeydi. Hemen kritik zirveye gidelim. Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri de ele alacağı Avrupa Birliği zirvesi öncesinde Ankara'nın diplomasi trafiği sürüyor. Zirve yarın yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın Almanya Başbakanı Merkel ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'le görüşecek. Türkiye'nin ön koşulsuz olması kaydıyla müzakere masasına oturmaya hazır olduğunun altı görüşmelerde bir kez daha çizilecek. Ve okulların başlamasıyla önemli uyarısını bir kez daha yineledi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. Salgına dair detayları çocuklarınızın yanında konuşmayın dedi. Yüz yüze eğitimin ilk gününde rengarenk maskeler takan minik öğrenciler renkli görüntüler oluşturdu. Ailesinden ayrılmak istemeyen ve ağlayan çocukları görevliler ve polis ekipleri sakinleştirip ikna etti. Çocuklara koronavirüs önlemleri de anlatıldı. 104 yaşındaki bir kadının koronavirüsü yendiği görüntüleri getirdik. Allah'tan umut kesilmez diyelim, devam edelim. Hayatımızın merkezine yerleşen koronavirüste rakamlar kritik seviyelere ulaşmaya devam ediyor. Dünya genelinde vaka sayısı 31 milyonu geçerken can kaybında 1 milyona yaklaşıldı. Koronavirüs salgınının Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en fazla patlak verdiği ülkeler Hindistan, Brezilya ve Meksika. Bu üç ülkede son 24 saatte toplamda 1755 kişi yaşamını yitirdi. Ait insansız hava aracını düşürdü. Ermenistan ise Tovuz bölgesinde ateşkesi ihlal etti. Açılan ateş sonucu Azerbaycan ordusundan bir asker şehit oldu. Hindistan'dan facianın bir diğer adresi Amerika Birleşik Devletleri'ne geçeceğiz. ABD'nin Teksas eyaletinde ikisi kadın, 4 kişinin bulunduğu küçük uçak arıza nedeniyle acil iniş yapmaya çalıştığı sırada havalimanı yakınında düştü. Kazada kurtulan. Efendim, polis şiddeti bitmiyor. Görüntüler bu kez Amerika Birleşik Devletleri'nden değil Almanya'dan. Almanya'da bir genç polis şiddetine maruz kaldı. Polis gürültü şikayeti nedeniyle evine gittiği gence tokat attı. O sırada arkadaşlarıyla online sohbet eden gencin maruz kaldığı şiddete onlarca kişi şahit oldu. Terör operasyonlarının yanında teröre tepkiler de büyüyor. O acılı ailelerin görüntülerini bir kez daha getirelim ekranlarınıza. Diyarbakır HDP il binası önünde çocuklarına kavuşmak isteyenlerin kararlı duruşu sürüyor. Evlat nöbeti 383. gününü de geride. Örnek davranışları çoğu zaman örnek olacak insanlardan bekleriz ama durum her zaman böyle olmaz. Adana'da bir hakim alkollü araç kullanırken polise yakalandı. Hakimin polisleri tehdit ederek küfrettiği anlar kameraya yansıdı.